Casino Ufuğu kanalından merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 3500 liralık bir kasamız var. Wild West Gold oyunundayız. Sevdiğimiz slot oyunlarından bir tanesi. Baştan hatırlatmaları yapalım. Güvendiğim, önerdiğim site videonun yorum kısmında sabitli. Her biri lisanslı, yüklü çekim yaptığım sitedir. Herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Merdiven altı sitelerden, balon sitelerden uzak duralım. Hem paranıza hem emeğinize yazık diyoruz. Şöyle 20 liradan şöyle bir 50 tur farmlasın bakalım arkadaşlar. Girerse 2000 liralık free spin'e girmiş oluruz. Dediğim anda direktmen 3 tane scatter'ı çaktık arkadaşlar. 2000 liralık oyuna girdik. Bakalım şans bizden yana olsun. Herhangi bir müdahale etmeyeceğim. Şöyle kendi şansıyla dönsün bakalım oyun. Bir uzatma gelirse çok efsane olur. Evet, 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 evet. Wit'le beraber artı 4'ümüzü kaptık. Haydi bakalım şöyle 3500 liramızı bir iki katına çıkartabilirsek efsane ötesi olur. İkinci wild'imiz de geldi. Haydi bakalım, daha 7 free spin'imiz var. Sağlı sollu wild'lere bağlaman lazım. Boş geçiyorsun şu an. Haydi. 2000 liralık oyuna girdin. Ölüsü 1000 lira vermen lazım ya. Hadi. Evet, şu dördüncü sıraya da bir wild alırsak efsane olur. Evet. Wild 5'imiz de geldi. Çarpı 5. Uzatma gelmez de şu dördüncü sıraya bir wild de alabilirsek. Sensational. Haydi bakalım ne verecek? 1400 lira. Çok güzel. Çok güzel. Ah, şu dördüncü sıraya da Wild'i bir koysun şu A'nın olduğu yere. Haydi oğlum. Son spinimiz. Bir uzatma gelirse yıkılır burası. Gelmedi, bir Sensational daha gelir mi? Evet. 1385 liramızı da aldık. 3479 lira. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kasamız neredeyse iki katına ulaştı. Şöyle devam etsin bakalım birkaç tur daha. Umarım bir scatter daha yakalarız. Daha 25 elimiz daha var. Haydi bebeğim, bir scatter efsane olur. Haydi yavrum.
Gelmedi. Sağlık olsun. Şöyle 6300 lira, şöyle 1200 liralık bir satın alalım bakalım. Umarım bu elde alır. Direktmen karla videoyu sonlandırırız. Bakalım 1200 lira ne ödeme yapacak. 3500 başlangıç kasasıydı. Ortaya bir wild aldık. Güzel bir başlangıç. Evet, dördüncü sıra, dördüncü sıra yakma bizi. Wild'ler çok güzel oturdu. Haydi şu dördüncü sıraya Wild'le beraber bir uzatma gelir mi? Evet, alta da bağladık. Wild'imizi yapma be oğlum be. Uzatma da gelmedi ama Wild'ler şu an bayağı bir güzel. Şu dördüncü sıraya da atarsa ya yıldız ya wild. Evet, uzatmamız geldi. Artı 4, bakalım şu dördüncü sıraya da bağlarsak çok güzel kazanç alırız arkadaşlar. Haydi bebeğim. Bağla be güzelim be. Bağla be. Seversin sen bu sahneleri. Bir megamız var, 405 lira aldık. 976 lira. Evet, kızlardan güzel bir ödeme alırız zannedersem. Nice dedi. Bir 307 lira daha koyduk. Abi şu dördüncü sıraya bir wild atsam var ya, ortalık yıkılacak. Veya bir uzatma da olur. Da uzatma geleceğini zannetmiyorum. Oraya bir wild atman lazım. Yok, atmadı. Maalesef atmadı. Evet, wild 5 geldi sonunda. Nice dedi. 230 daha aldık. Son elimiz üstte de bir wild yakaladı. Ne verecek? Tekrardan nice dedi. 346 lira da buradan aldık. Kasamız ne oldu arkadaşlar? Kasamız 7000 lira, 176 lira oldu. İki katını da geçtik arkadaşlar. Fazla zorlamanın bir anlamı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmına sabitli. Her biri lisanslı. Çokça mesaj alıyorum bu konu hakkında arkadaşlar. Dikkatli olalım. Merdiven altı sitelerden oynamayalım. Hem paranıza hem emeğinize yazık. Kasa alımları açık. WhatsApp linki üzerinden bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp linkini de videonun yorum kısmından, devamını oku bölümünden bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın. Şans sizlerle her daim beraber olsun.